Bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The phone in affection, I summon and dub it. 'Cause bitch, I got problems on problems on problems.
Herkese merhaba, oraya bak. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta dediğim kutu açılımını yapıyoruz. Sprout geldi ve şöyle göstereyim size yeni karakteri. Zaten biliyorsunuz da. Şöyle bakın, 35. karakter. Ben bu karakteri daha önceden kullandığım için biliyorum ben nasıl oynandığını. Ve 31 beleş oldu arkadaşlar. 2 büyük, şurada da 3 oluyor. Ve bir mega var, o açmadığım mega kutu var. Şöyle yüklenirsen. Burada mega kutu var gördüğünüz gibi. Mega ile büyük kutu var.
İkisinden de karakter çıkmaz. Şeyi kıracağım. Bilgisayarı kıracağım.
Ve arkadaşlar 4 karakterim 500 olmadı. Bir dün 3 karakteri 500 yaptım. B'yi yaptım. Bo ve Emzi yaptım dün. Bugün de öyle yapmaya çalışıyorum da şunlar ben yapamıyorum ben.
Niye bu?
Neyse. Bugün kutu açılımı yapacağız arkadaşlar. İşte kim başlayacak videoya bilmiyorum. Ay, videoya diyorum. Kim başlayacak kutu açılımına bilmiyorum.
Ben.
Ya. Söylenmez. Ya hadi 16 tane aç, hadi hadi. Hadi hadi.
Ben niye 16 tane açıyorum?
15 yazana kadar. Evet arkadaşlar, Mete başlıyor şu an. O başlamak istedi. Ben de başlamasına izin verdim. Evet Mete şu an sinir krizi patlaması yaşıyor.
Kaça kadar açacaktım?
<laughs> Bir tane büyük kutu açabilirsin.
15'e kadar değil mi? 15 olana kadar o.
Hı? Bir tane büyük kutu açabilirsin illa bitirmeden önce.
Tamam. Mega kutuyu kim açacak?
18, 17, 16, sonuncu. Aa, dur dur dur. Şurada bir niye yazıyor? Aa, Rosa yıldız gücü mü çıktı? Hadi be. Rosa'ya aksesuar çıkartmışsın. Ya öf ya. Ben karakter bekliyordum ya, neyse. İlk başta şu ücretsizleri hızlıca pat pat böyle açarsanız arkadaşlar oyun kesinlikle bug'a girmiyor.
Sen aç onları. Şunu ben açayım.
Evet girmiyor, doğru bilgi. Ya sadece Rosa'ya aksesuar çıkıp video biterse oyunu sileceğim. Bu sefer sileceğim. Yani affetmeyeceğim. Hatta dur şu Rosa'nın aksesuarına bakalım. Otluk oluşturuyor arkadaşlar. Bunu biliyorum. Bu arada arkadaşlar Horus Bo geliyor. Horus Bo yeni kostüm geliyor Bo'ya. Şöyle göstereyim. Nerede? Yakında yazıyor bakın. Bu arada arkadaşlar size oranı da göstereyim. Oranı göstermeyi unuttum. Oranlar müthiş efso arkadaşlar. Bakın şimdi oranlar o kadar efso ki. Baksanıza şu oranlara. Ne kadar efso.
Çok güzel.
Gerçekten çok iyi.
Ben şöyle hızlıca devam ediyorum. Ben bir şey çıkartamayacağım, ondan eminim ya. Yani videoya başladık ama yani sadece Rosa da ver demedik. Rosa da hayır yani yıldız gücü de değil. Aksesuarıymış sadece. Ben şey bekliyordum. Belki yıldız gücü. Şimdi açıyorum.
Tamam, diğerini ben açayım.
Çıkmadı galiba, evet. Boom. 2 yazsın. Sana çıkmadı.
Mega kutuyu birlikte açıyoruz herhalde.
Şimdi bunu açacağız. Ya üf. Ben video başlarken çok mutluydum ya. Gel hadi beraber açalım.
Bunu mu?
Hı hı.
1, 2,
3.
Sen aç.
Bunu da keşke zilliye bak. Aa zilli dönüyor. Aa bir şey geliyor. 8. Yes be. Altından anladım, altından anladım. Çıktı. Bu çocuğu her gün yanıma alıp video çekeceğim artık. <laughs> Dur ben zilliyi unuttum ya. Zilli içeride mi acaba? Baksana.
Getireyim mi?
İçerideyse getir. Onu da mega kutu açalım be. Çıktı sonunda, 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 sonunda çıktı. Sonunda çıktı ya. Şükürler olsun çıktı. Jackie çıktı ya.
Biliyor musun şansına küs.
Tamam dışarıda mı? Hadi onun yerine de mega kutu açalım üçümüz.
Üçümüz mü?
Yani zili basmış gibi yapalım. Çıktı sonunda ya.
Hadi bakalım açalım.
Çıktı ya. Bakayım da sonra Supercell karakteri silmesin. Öyle bir şey yapar. Belki Supercell ne yapacağı belli olmuyor zaten. 46 yapmış hadi. Bu ilk defa mega kutudan bir şey verecek. Eğer verirse yani. Verirse o da. 10.000 kupa oldum yani. Artık hakkımı istiyorum Supercell.
Lan tamam hadi.
Tamam. Dur zil yerine ben de şöyle üçüncüyü koyayım.
1, 2, 3. Ben açayım bunları da ya.
Hadi.
Hiçbir şey çıkmadı.
6 yazınca çıkıyor.
Kaç yazıyordu orada?
5. Neyse çok da iyi değildi aslında. Beklediğim gibi geçmedi.
Keşke 6 yazsaydı.
O Mega'dan bana gene bir şey çıkmadı. O Mega'dan zaten bana bir şey çıkarsa oyun delirir yani. Kudurur yani. Niye buna karakter veriyor? Niye bu? Yani Supercell öyle der bana. Hayır bana diyorum. Karakteri verene.
Bir el atak mı ikimiz de?
Neyse Jackie çıktı.
İstediğimiz bir karakterle. Hı?
Ya o değil de bir tane miydi gerçekten? Bir tek Jackie miydi ya? Üzüldüm arkadaşlar yani. O kadar biriktiriyorsunuz, biriktiriyorsunuz. Gelen şey bu. Neyse hemen şöyle bir tek hesaplaşma bir gireyim öyle bakayım gör.
Tabii ki de ben dostluk maçı oynayacağım.
Tamam da sen videoda şey.
Hı?
Çok uzar öyle ya.
Yok.
Yok hesaplaşma oyna istiyorsun. Zaten sıfır kupalar ya, düşmez, kupa düşmüyor.
Ha, kupa düşmüyor mu? Tamam.
Bu nasıl bir şey?
Duvar arkasından vurabiliyor. Bak şuraya kadar falan vurabiliyor. Ya Jackie'yi hem sevindim hem sevinmedim. Şu yönden sevindim. İyi gene aksesuar çıktı da ben sadece Jack'i beklemiyordum. Tamam, içinden Jack'i geçiyordu böyle, kesin Jack'i çıkacak falan. Yani çıkacak falan diyordum da yani. Bir tek Jack'i de beklemiyordum. Ben şurayı alırım. Şunları ver bana. Şunu da ver. La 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 la. Bunu da aldım. Jesse. Bak şimdi. Bilerek böyle yapıyor mu? Gel buraya bakayım.
Yaklaşma.
Sen de gel bakayım.
Nasıl yaklaşayım?
Neyse, bununla daha kolay kupa kasacağım. Artık yani yeni karakter çıktığı için. O istiyor musun? Tüh, canım da kaçtı bak. İyi, gene bir şey yapamayacağım. Öldürsem mi öldürmesem mi? Öldürsem mi öldürmesem mi? Neyse dur, taretimi alayım bari. Tamam hadi gel gel, öldüreceğim. Acıdım, hadi hadi.
<laughs>
Öldüreceğim, hadi hadi öldüreceğim. Oklar mı geliyor aşağı mı kaçıyor? Ne yapacağız şimdi? 1, 2.
Sıra bende.
Ultisi de Mete kendisine çekiyor, kalkan oluşturuyor. Ultisi hasar vermiyor yani. Şey yapma. Ultiyle adamı öldüremezsin ama kendine kalkan falan oluşturuyor ve adamı kendine çekiyor.
Başka.
Öbürlerinin kupası çok yüksek. Ama 200 jeton köpeği çıkmış. İyi. Bundan da kutu kasarım. Hatta bir kutu gelecek Mete böyle oynadıktan sonra. Neyse, yeni karakter çıktı. Ben ona sevindim. İlkine bunu Süper Ender yapmışlar. Yarın bir gün efsanevi yaparlar bu karakteri. Çok güçlü ya. Evet, başlayacak galiba bugün. Ha, başladı. Şu an ilk seviyesi 1200 olmasına rağmen güçlü. Direkt ortayı bas istiyorsan. Bunlar sıfır kupalar ya. Direkt ortayı bas. Ortadan öyle bir sürü kutu çıkıyor. Yukarıda adam var da dur onu takma.
Ben ortaya gitmiyorum.
Aa, şu aşağıdakilerini al. Şöyle çoklu vurabilirsin. Şu en aşağıdan vur ha.
Bu da mı?
Dur dur dur, hareket etme ya. Keşke öbürlerini de vururdun. Al al al, hemen al. Şimdi şuna bir tane daha vur. O kutuyu da al çabuk. Yukarıda da alırsın hadi. Dur. Dur. O deri sıkışıyor. O deri sıkıştı. Şunu öldür ya. Çok kaşınıyor bu. Şekilci. Dur dur dur. Sen öyle yapınca iptal ediyor.
Bırakıyorum.
Bırak. Mete basınca zaten alanı bu. Karakterin alanı bu. Alanı ileriye geriye gitmiyor.
Biliyorum.
Ya, öyle kaydırmana gerek yok o yüzden. Adamlar nereye gitti ya? Attıklara bak hele. Bu arada sıfır kupalar oyunu artık öğrenmişler. Ha, Arap mı? Arap galiba. Arada kaldı.
Bekle gelsin.
Aha. Ultini de çek ya, ben ultiyi kullanamadım. Adam kaçtı.
1, 2, 3. Çek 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 çek.
Abi niye vurmuyor? Ha kodum.
Evet.
Arap'ı geberttik.
Arap mıydı bilmiyorum ama ismi
Arap de ya.
neyse. Bu karakterde de bu karakterde diyorum ya.
Oo, rütbe 3 oldu.
Bu videoda karakter çıkartmış olduk. Bir kutu daha geldi. Bunu da açmak istiyorum. Ver be. Bu arada ben şu rahatsız etme açılırsın neyse. Hop. Arkadaşlar videonun süresi doldu. Ben hemen bir daha başlattım. Yani başlattım da. Şurada bir kutu daha geldi de onu da açacağım da. Heh, bunu da açacağım.
Sen aç. Ben 16 tane açtım ya.
Evet doğru. Yani bunu da ben açıyorum.
İnşallah bir şey çıkar.
Şimdi.
Amin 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 amin. Amin desene. Çıkmayacak.
Hadi hoşçakalın arkadaşlar. Bu videoda burada sonuna geldik. Supercell belki yardım eder. Belki böyle. Neyse boşver, açıyorum. Piper! Oha uçtum.
Niye o kadar bağırdın?
Sebebi hiç beklemiyordum çünkü.
<laughs> Destansı geldi. Bir el daha atıyoruz arkadaşlar.
Piper geldi. Piper. Bir tane çocuk buna Piper diyordu. Çok komikti o video.
<laughs>
Aşağı unuttum ben. Piper çıktı. Dur dur dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar Furkan'a artistik taslayacağım. Bak selamım.
<laughs>
Jacky mi çıkmaya hazır? <laughs> Piper da çıktı.
Jackie bu
10.000 kupa olunca veriyormuş arkadaşlar. Bunu öğrendik. Bakın arkadaşlar artistik taslayacağım. Piper da bir kutudan çıktı. Sağ ol. Hayırlı olsun yazmış. Sağ ol kardeş. Abi tek kutudan çıktı. Bak o kadar kutu açtık arkadaşlar bir de. Mega kutudan vermedi. Mega 80 taş bir de. Şu an mesaj mı yazıyor?
bir şey yok.
Buraya buraya diye ses geliyor bir yerden. Discord mu? Discord kapalı mı? Aslında Discord aynen kapalı. Aha of be. İki karakterle de bu videonun sonuna geldik. İnşallah bu destanslar tamamlanacak.
Keşke gelmeseydim diyordum ama neyse.
Bu arada arkadaşlar Ali Mert uçtu ya. Çocuk 27 karakteri oldu ya.
Çocukta Piper da var.
Çocuk da tüm destanslar. Sensi oldu bu arada. Ben göstermemiş de olabilirim. Abisi de 26 karakter oldu. Bu ikisi her açtığı kutudan bir şey çıkıyor abi. <laughs> Ciddiyim, her açtığı kutudan. Bana bırak bırak diye ses. Bir yerden ses geliyor harbiden. Furkan sen mi yazıyorsun ya?
Hazır diyor.
Neyse dur tamam. Dur Piper şeyini yapacağım abi. 10.000 kupa olunca bunu veriyor ya, bunu yapmıştım. Artık Piper olsun biraz da yani. Neyse arkadaşlar videom oraya bak, oraya bak, oraya bak, bak, bak.
Piper. Bakıyorum.
Bu videonun burada sonuna geldik. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.